Sabit Kanca, Sabit Kanca.
bin dokuz yüz kırk ikide üretilen helikopter.
Sikorsky.
Biraz mırıldanır mısınız?
Anons yaptıracaksan kaliteli mikrofon var. Uzatayım istersen, malını hisset. Liam Payne yirmi altı. Bana böyle bir kaldıraç verin, dünyayı yerinden kaldırayım. Malzemelerden eksik varsa gönderim çocuğu aldırayım.
Hay hay.
Akıt gelsin.
Doğusu Talimhane, batısı Kasımpaşa.
Tarlabaşı.
Şş, kardeşim nereye?
Ya Fatih'e ya Rami'ye. Eminönü otuz lira.
Gülüş, gülme.
Hande. Bir sana açılamıyorum be Hande.
Kurtuluş Savaşı.
bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi iki.
Erkek sen gel, Street Fighter'da kapışalım.
Elektrikli mi? Combo yapacağım. Kanca you can.
Çadırlarınız nasıl?
Kurarım.
Sen bana bir yıldız tornavida ver. Şimdi ben bu uçağı havada pişmaniye gibi dağıtırım.
<laughs>
Senin koltuk numaran kaç?
Mağara mı var? Ne var?
Sürülmüş tarlanın
davası olmaz.
Böyle motor aldın mı bir tek sen bineceksin, başkasına vermeyeceksin.
Sonra motor oluyor Fatma Gül.
Motorun suçu ne be ya?
Kusura bakma Tombiş. Delikanlı adam muz yiyen erkekle göz teması kurmaz. Yarra.
Ne?
Benim gönül yarrama.
Seneye bak.
Узнал, запретил бы рожать.
Ya da işte ya bu Photoshop.
Adam tam bir kültür mantarı.
Badanacılar. Vur davula tokmağa. Belki sen bir adım atıp da gelirsen Ekim'e kadar, gelmezsen de Squirtle! İçinden geçeceğim.
Besle kargayı.
Soksun dalgayı. Kısım ısıma.
Bir kısım fazla sokar. Kobranın irisi.
Gölgede yatar. Gün gelir devran döner.
Horoz domalar tavuk gömer. İnce düşünene.
Kalın girer.
Sabit Kanca, Sabit Kanca.
İçinden geçeceğim.